Ulan benim bir işim var.
Hele bir 12 13 ver oradan.
Heh. Yani ya şey misiniz, memnun musunuz, değilsiniz?
Çok memnunuz abi, özellikle ustamızdan. Gördüğünüz gibi kışlık bakım yapıyoruz. Kışlık bakımlarını yaptık. Antifrizinden, yağından, kışlık lastiklerine kadar bütün bakımlarını yaptık. Şu anda bu müşterimiz hazır helal şekilde yola çıkabilir. Elazığ'da böyle bir kış görmemiştik kaç senedir. 5-6 senedir belki daha fazla böyle bir kış görmemiştik. Sürücülerimizin bazı maddi durumlardan dolayı alamayan oluyor, alan oluyor. Aldığı zaman da kışlık bakım lastikleri, yağı, antifrizi. Daha demin bir araç gelmişti, komple antifriz koymamıştı. Aracın hortumları, motor bloğu komple donmuştu. Ve biz bunu açtık, bunu başardık. Fakat bundan sonra olmaması için bunun antifrizini, yağını, 4 lastik kış bakımını muhakkak yapılması lazım. Muhakkak yani paradan kaçmayın. Daha büyük sıkıntılar açabilir. Allah verip göstermesin. Gaza yaparsınız. Ben kendim aracıma da kışlık lastiklerimi taktım. Bütün bakımlarını yaptım. Bir kışlık lastiğin çütü şu an 1,5-2 bin liraya yakın. Yani çıkmasa da taktırmasın. Çıkarsa muhakkak yani bu 2000 lirayı göze alsın, yaptırsın. Yani aşağı yukarı bir 3000 lira kadar bir kışlık bakımına para gider. Lastiklerden beraber ben söylüyorum bu tutarı. Eğer lastiğiniz varsa antifriz falan derseniz 300 lira civarı bir paranız gider.
Kışa girdiğimizden dolayı kış lastiği ve zincir bulundurmaları, kış lastiği takmaları zorunludur. Hem zorunlu hem bir ihtiyaçtır. Bunun dışında antifriz de çok önemli bir unsurdur. Buna dikkat ederlerse çok güzel olur. Bu ileriki günlerde gelecek olan kar ve soğuk günler açısından İnsanlarımızın bu konuda duyarlı olmalarını bekliyoruz. Hem kendilerine hem başkalarına zarar vermemeleri için gerçekten bu söylediğim şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Araç bakımlarını yaparken cam antifrizinden tutun da normal antifrizine kadar hepsini yapmaları lazım. Kış lastiklerini takmaları lazım. Yanlarında zincir, takoz veya çekme halatı bulundurmaları gerekiyor. Bunun dışında yola çıkarken de yağ bakımları, antifriz bakımı, bunun dışında diğer periyodik bakımlarını yapmaları gerekir. Yolda giderken de azami sürat değil de normal bir süratle seyir halinde olmaları daha güzeldir.